Herkese selam, uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyim ve bugün sizlerle birlikte mükemmel bir oyun videosu çekeceğiz. Bu arada odamı falan da bir değiştirdim. Bunun da vlogunu vesaire istiyorsanız yorumlara her türlü şeyi yazmayı unutmayın. O zaman bu uzun aradan sonra daha fazla uzatmayalım ve oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, Marvel Rivals P V P oynayacağımızı söylemiştik ve gördüğünüz gibi şu anda oyunun ana menüsündeyiz. Benim main'im yani ana karakterim de Iron Man. Ana menünüzde istediğiniz kahramanı, ajanı koyabilirsiniz. Bu görsel olarak main'inizi koymanız için. Bu arada size şeyi de göstermek istiyorum. Bunlar da benim istatistiklerim. bir saat yedi dakika toplamda Iron Man oynayışım var. üçte üç, üç tane skorum var. M V P veya S V P'm yok. Kilidi açılan başarımlar otuz bir. Galeri kartları bir, aksesuarlar sıfır. Bunun dışında Iron Man'de burada diğer istatistiklerimde görebilirsiniz. Kahraman kazanma oranı yüzde altmış. Bir yaşamda ortalama knockout serisi, verilen ortalama hasar vesaire vesaire burada görülüyor. O zaman hep beraber P V P maçımıza başlayalım. Yani bir, iki, ikinci saniyede maç buldu. Bu ben umarım herhangi bir sorun yoktur ama Marvel Rivals'da böyle abi. Yani hemen bir install attık Iron Man'e. Ay, bir ara bir Türk çıkmıştı. Oyunda biraz A F K kalmak zorunda falan kaldım. Adam o arada Iron Man'i falan seçmiş. İngilizce ver falan diyorum, maç bitti, adam küfretmeye falan başladı. Oyunu bir de tam şeyini çözemedim mesela. Hangi haritada hangi görevi yapacağımızı anlık olarak anlayamayabiliyorum.
Want to know Wilson?
Abi takımımızda hangi karakter? Bak Doctor Strange var, Iron Man var.
Your song Flow is on my slow list.
Bunların isimlerini ezbere bilmiyorum.
Uh, yeah, the playlist I put on went about slaying vamps.
Bildiğimiz çok ana karakterler değil sonuçta. Şimdi abi on, yaklaşık on saniyemiz falan var.
It gets my blood pumping.
Sol altta zaten şarjörlerimiz falan var. Iron Man'le sıkabildiğimiz şey bu. Onun dışında özelliklerimiz var. Güçlenme özellikleri, füze, roketleri çalıştırma vesaire var.
Time to find out if gods can bleed.
Ve artık ben de baktım ki hani Iron Man'le güzel highlightlar yapıyorum. Tekrar tekrar açıp highlightlarımı izliyorum. Bir de videosunu uzun bir aradan sonra çekeyim dedim abi. Güzel. Henüz kill'imiz yok. Bak.
Okay.
Oh. Ne işe yarıyor lan bu? Benden alın lan bunu. Tamam, bizim burası. Bir hasar vermeye çalışacağım ben. Kuruldu, tamam. Kolaylıkları var tabii. Yani, aa, tamam. Tamam tamam tamam. Anladım, bu şey. Bu Viron'un bir şeyi büyük ihtimalle. Hayır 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 hayır. Taktılar ya. Can, bizimkiler de can da vermiyor. Harbiden engelliyim ben. Harbiden engelliyim abi.
Ulti atacağım. Toplanmaları vardı. Ne bekliyor adamlar ama çünkü bazen böyle rezalet şeyler oluyor. Niye hiç kimseyi alamıyorum? Sıkıcı oluyor böyle de bir ulti. Of tamam güzel. Ulti ile üçte üçlerim var. Ama tamam. El bizim. İki kill. Ben şu an maçta ikinciyim. Bu arada sandığımdan daha iyi kill almışım. Maçın ikincisiyim abi. Çok iyi.
Get ready.
Hop. Hop. Iron Man'i şu an yanlış oynadığımın farkındayım abi. Biraz daha bilinçsiz oynuyor gibiyim. O yüzden de mesela hop tamam. Haritalarda can bulmak da bazen zorlayabiliyor. Alırsın o hook'u. Hook. Aa. Hı. E'yi yanlış yerde açıyorum ya da ben açınca direkt gidiyorlar ya. Bağırış yaptım. Bağırdım galiba. Bu duvar mı lan? Bu ne lan? Çekin şunu. Tamam. Bir kill. İki kill. Double kill. Bir üçlü daha gelir mi? Gelmedi. Gelir ama ya. Ölmeden. Hadi. Hadi be. Of. Üçlü. Bir yaşamdaki ortalamayı yükseltmeyi başardık. Abi bak mesela şu. Uçmamı direkt engelliyor, kilitliyor beni abi. Mükemmel bir şey. Tamam bir ulti. Ölmeden abi. Mükemmel. Süper.
Let's keep fighting until we have a winner.
Aa, çok pis girdiler. Onu alır mıyız? O kaçtı bu arada. Abi kaçmayacaksın. Kaçtayız? on dokuz totalde. <clears throat> yirmi yedi, yirmi iki, yirmi. Takımda da maçta da totalde dördüncüyüm.
Three.
<clears throat> Misal hep şey dikkatimi çeker. Herkesi bir beğenelim. Şunları hep yaparım abi. Bir maçtan sonra highlight'ıma bakarım. Evet abi, oradaki ikili bu benim highlight'ım bu maçta. Mesela kay- kayıt aldığım highlight'larım var. Bunları da puanlayalım. Bir de şurada şeye de bakmak istiyorum söz verdiğim gibi. Ee, aldığım kaç tane toplamda burada bak. Bu video başlangıcı kayıtları bu var. Şu üç tane highlights kaydım var abi. İlk aşamadan izleyelim. İlk aldığım, ilk aşamadayken aldığım bir highlight. Yanlışlıkla. İlk zamanlar kasıyor video. Burada ikide iki yaptım yine. Ee, ondan sonra şurada bir ulti ile iki killim var. Bir kill aldım. Bu da ondan sonra. Bu da en son bugün aldığım, bu maçta çıldırdım abi. Bu, bunu çok seviyorum. Bunu izleyin. Bütün takım girip canı filan azalttı. Herkesin girip üçte üç yaptım. bir, iki, üç abi. Neyim ben? Başarımlara yeni gelenler var. Şimdi tekrardan ortalamalarıma bakmak istiyorum abi. bir saat sekiz dakika olduk. Kazanma oranımızı yüzde altmış iki yaptık. üçte üçümüz hala üç. Yapamadık. ikide iki yaptık. Bir yaşamda ortalama knockout ikiye düşmüştü. Genelde full üçteydi. Bugün şu anda yine üçe çıkarttık. Ortalama hasarımızı dört bine biraz daha yaklaştırdık. Ultimizin killini ona yükselttik. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Çok uzun bir aradan aslında aylar oldu video atmayalı. Ben de sizi çok özledim ve yorumlarınızı okuyorum. Beni özlediğinizi de biliyorum. Çok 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 teşekkür ederim. Kanala abone olup diğer videolara da göz atmayı, bu videoyu da beğenip yorumlarda da istediğiniz herhangi bir görüşü, bir video fikrini yazmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.